Bu çocuğun kolları koptu. Ancak hala şakacılığı elden bırakmıyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında on sekiz yaşındaki John Thompson ailesinin çiftliğinde çalışıyordu. Bir gün John'un kolları traktörün güç aktarma miline takıldı ve o inanılmaz bir acıyla bilincini kaybetti. Ancak birkaç dakika sonra kendine gelen John, kendini kollarını kaybetmiş şekilde yerde buldu. İlk anda panik içinde yardım çığlıkları atan John, yalnız olduğu için kendini zorladı ve yavaş adımlarla evine doğru yürümeye başladı. Şokta olan John hiç acı hissetmiyordu. Evin kapısını zorlanarak da olsa ağzını kullanarak açtı. John bir kalem yardımı ile yine ağzını kullanarak telefon numaralarını çevirdi ve yardım çağırdı. Yardım yola çıktığı sırada John kendini çok daha kötü hissetmeye başladı. Annesinin halısı tamamıyla kan içinde kalmıştı. John banyo küvetine gitti ve içine yatarak yardımın gelmesini beklemeye başladı. Sonunda yardım ekipleri John'a ulaştıklarında John onlara hep sigarayı bırakmayı düşünmüştüm ama bu şekilde değil diyerek şaka yaptı. Hemen ameliyata alınan John'un kopan iki kolu başarılı bir operasyon ile tekrar yerlerine dikildi. Bugün John kollarını hareket ettirebilse bile elleri ve parmaklarını çok iyi kontrol edemiyor. Ancak tüm bu yaşadıklarından sonra bile John şakacı kişiliğinden hiçbir şey kaybetmemiş.